Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kocaeli'de görevi başında trafik kazasında şehit olan polis memuru Cemal Canev'in ailesine başsağlığı mesajı gönderdi. Şehit polis memuru Ev'in ailesine mesaj gönderen Cumhurbaşkanı Erdoğan, başsağlığı dileklerini iletti. Kocaeli'de görevi başında trafik kazasında şehit olan polis memuru Cemal Canev'in cenazesi memleketi Ordu'da toprağa verildi. Görevi başında geçirdiği trafik kazasında yaralanan ve kaldırıldığı hastanede şehit olan polis memuru Ev'in cenazesi, Kocaeli'de düzenlenen törenin ardından askeri uçakla Ordu Giresun Havalimanı'na getirildi. Şehit polisin naaşı cenaze nakil aracıyla konvoy eşliğinde Gölköy ilçe meydanına götürüldü. Bekar olan ve görevine iki yıl önce başlayan şehidin cenazesi ikindi vakti kılınan cenaze namazının ardından Kaleköy mahallesindeki aile mezarlığına defnedildi. Öte yandan Kocaeli'de yirmi dokuz Haziran Cumartesi günü sabah saatlerinde görevi başında geçirdiği trafik kazası sonucu yaralanan Cemal Canev hastanede müdahaleye rağmen kurtarılamamıştı.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.